Ve sözcük gruplarının bu metinde kazandığı anlamı tahmin edip karşılarına yazınız demiş birinci metinde. Tüm dünyada insanlar küresel iklim değişikliğinin etkilerini azaltmak için daha temiz ve daha verimli yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmiş durumda. Yararlanılan kaynaklardan biri tam da ayaklarımızın altında. Dünyanın derinliklerinde jeotermal enerji adı verilen bu kaynağı verimli bir biçimde elektrik enerjisi üretmek ve yaşam alanlarımızın sıcaklığını değiştirmek için kullanıyoruz. Arkadaşlar burada küresel iklim değişikliği, iklimin belli faaliyetler sonucu, dünya çapında olumsuz etkisidir arkadaşlar. Dünya çapında olumsuz etkisidir. Etki. Peki yenilenebilir enerji kaynakları nedir? Arkadaşlar yenilenebilir enerji kaynakları bunu önlemek amacıyla, küresel iklim değişikliğini önlemek amacıyla ya da daha azaltmak amacıyla kullanılan enerji kaynaklarıdır. Bu küresel azaltma amacıyla kullanılan enerji kaynaklarıdır. Elektrik enerjisi nedir peki arkadaşlar? Elektrik enerjisi hayatımızda kullandığımız bir enerji kaynağıdır. Bir enerji çeşididir. Kullandığımız bir enerji çeşididir. Arkadaşlar bu soruya kendi tanımlarınızı da yazabilirsiniz. Buradan tahminde bulunarak mümkün olduğunca. İkinci sorumuza baktığımız zaman bu metne göre Dickens'ın yazarlık konusundaki güçlü yanları nelerdir yazınız.
Dickens üretken bir yazardır. İnsan karakteri çizmekte çok üstün bir başarı göstermiş, çocukluğundan beri yakından görüp tanıdığı yoksul kişilerin yaşamını anlatırken başarılı bir duygulandırma gücüne ulaşmıştır. Gerçekçi ve ayrıntılı betimlemelerde çok usta olan yazar, insanla çevresi arasındaki kopmaz bağı başarıyla anlatmıştır. Etkili ve anlaşılır bir dille yazmış, kişilerin ruhsal yapılarına, çevreye derinden bakmayı başarmıştır. Sadece gülünç olayları ve kişileri anlattığı eserler de vardır. Arkadaşlar, güçlü yanı nedir? Üretken oluşudur arkadaşlar. İnsan karakteri çizmekte üstün başarısıdır. İnsanları iyi tanımasından kaynaklı bunu yapabilir. Karakteri çizmedeki başarısı. Arkadaşlar, başarılı duygulandırma gücü. Duygulandırma gücü. Gerçekçi ve ayrıntılı betimlemeleri. Böyle altını çizelim arkadaşlar. Etkili ve anlaşılır dili arkadaşlar. Etkili bir dil. Arkadaşlar bu şekilde. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman bir yol resmi yaparken yolu yapan işçiler Van Gogh'un kafasının içindeydiler. Sürülmüş bir tarlanın resmini yaparken o da sanki pulluğun demiriyle toprağı alt üst ediyordu. Nereye baksa orada var olmanın uğraşısını görüyordu. Bu metinde yazar ressam Van Gogh'un hangi özelliğine vurgu yapmıştır arkadaşlar? Şimdi Van Gogh burada yaptığı resmin içine girmiş. O olayı resmen kendisi yaşıyor gibi arkadaşlar. Dolayısıyla Van Gogh'un burada hangi özelliği vurgulanmıştır? Arkadaşlar, yaptığı eserin baş kahramanı kendisidir. Kahramanı kendisidir. Evet arkadaşlar. Amerika'nın doğusunda meydana gelen 7,5'luk depremde can kaybı sayısı giderek artıyor. Bu cümlede yazım kurallarından hangisine uymamaktan kaynaklı bir yazım yanlışı vardır arkadaşlar? Şimdi Doğu Amerika deseydim, Doğu Amerika, ikisi de büyük olacaktı. Ama Amerika'nın doğusu derken bu olamaz arkadaşlar. Amerika'nın doğusu derken Amerika büyük yazılır ama doğusu derken orada hususi bir yön tarif etmiyorum. Amerika'nın doğusunun, doğu her yerde doğudur ama Doğu Amerika derken belli bir yeri tarif ediyorum. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı vardır. Aşağıdaki fiilleri yay ayraç içinde verilen fiilimsi türünü örneklendirecek şekilde cümle içinde kullanınız. Uyu arkadaşlar. Uyuyu isim fiil yapmak istemiş. Demek ki biz buna uyumak diyebiliriz. Işmaktan. Uyumak yararlı bir eylemdir dersek, dinle sıfat fiil yapmamızı istemiş arkadaşlar. O dinlenen bir yazardır derken arkadaşlar bunu sıfat fiili en eki ekleyerek yaparız. Ama bir de burada ne yapım ekimiz var. Dinlemekten dinlenmek. Ama buradaki dinlenmek vücudumuzu yenilemek için yaptığımız dinlenmek değil. Başkaları tarafından dinlenmek. Oynamak arkadaşlar zarf fiil yapmamız istenmiş. Eve oynayarak döndü derken arkadaşlar bunu sağlamış oluruz. Erek, arak, zarf fiil ekiyle. Altıncı sorumuza baktığımız zaman aşağıda serim bölümü verilen hikayenin düğüm ve çözüm bölümlerini olay akışına uygun bir şekilde tamamlayınız. Arkadaşlar burada sıcak bir yaz günü Küçük Sinan dedesiyle birlikte Karatay Kervansarayı'na gitti. Selçuklulardan kalma bu güzel eser Kayseri yöresindeydi. Dedesi Marangoz Yusuf Ağa bu yapının ahşap kısımlarını onarmak için gelmişti buraya. Sinan da kendisine yardım edecekti. Arkadaşlar buna Sinan'ın yardım ederken olan olaylarını ekleyebilirsiniz. Başına gelenleri. Ondan sonra sonuç olarak güzel bir bitiriş yapabilirsiniz. Böyle bir hikaye yazmanız istenmiş arkadaşlar. Buna uygun bir içerik bulabilirsiniz. Yedinci sorumuzda da düğüm ve çözüm bölümlerini yazdığınız hikayeye uygun bir başlık belirleyerek aşağıya yazınız. Aynı şekilde hikayenizi yazdıktan sonra uygun bir başlık bulup yazınız arkadaşlar. 8. sorumuza baktığımız zaman aşağıda verilen öge dizilişlerine uygun cümleler yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu cümleye uygun, bu yapıya uygun öznemizi koyalım. Mehmet topu aşağıya aşağı, bir dakika arkadaşlar.
Aşağıya attı derken bunu sağlamış oluruz. Mehmet öznedir, topu nesnedir, belirtili nesnedir. Aşağıya dolaylı tümleçtir. Nereye attı? Aşağıya attı. Attı da yüklemdir arkadaşlar. Bu metinde kullanılan virgülün görevini yazınız. Sevgili okurlarımız, bu ay kış mevsiminde bitki ve hayvanlar konulu resim yapmanızı istiyoruz. Resimlerinizi en geç 25 Ocak'ta elimizde olacak biçimde bize göndermenizi bekliyoruz demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, sevgili okurlarımız dedikten sonra virgül koymuş. Bu sevgili okurları ne için kullanıyor? Hitap etmek için. Karşı tarafa bir şey söyleyecek ama öncelikle onlara hitap etmesi lazım. Demek ki hitap ve seslenme amacı ile kullanılmıştır. Sizi en çok etkileyen bir anınızı yazınız. Metni oluştururken anı yazımında dikkat edilmesi gereken kurallara uyunuz. Arkadaşlar aynı şekilde başınızdan geçen anıyı zaman kronoloji kurallarına uyarak yazmanız istenmiş. Buna uygun bir anı yazınız arkadaşlar.